Webrazzi izleyicileri tekrar merhabalar. Turkcell Teknoloji Zirvesi'ndeyiz. Türkiye'nin mobil teknolojiler alanındaki en büyük buluşmalarından bir tanesi ve çok yakında bir Nisan'da belki bundan da daha büyük bir mobil buluşma gerçekleşecek. Nedir o? dört buçuk G ile Türk halkı buluşuyor olacak. Bununla ilgili detayları almak üzere Turkcell Teknoloji Genel Müdür Yardımcısı Sayın İlker Kuruöz'le birlikteyiz. İlker Bey, öncelikle teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için. İkincisi bir Nisan'la Turkcell çok güzel hazırlandı, çok hızlı bir şekilde hazırlandı. Son gelinen noktada durum nedir?
Şimdi bugün e, Turkcell Teknoloji Zirvesi'ndeyiz. dört nokta beş G lansmanına yirmi iki gün kala bir aradayız. Biz şu anda hazırlıklarımızı tamamladık. Türkiye'nin seksen bir ilinde dört nokta beş G hizmetini verebilecek noktaya geldik. Ama tabii bu bir hazırlıkları tamamladık demek, bitti demek anlamına gelmiyor biliyorsunuz. üç G'de de öyle olmuştu. Bir şeye başladık ve biz ondan sonra daha hızlı yayılıma devam ettik. Ama şu anda hedeflediğimiz noktaya ulaşmış durumdayız. Hatta Turkcell içerisinde bir grup kullanıcıyla Friendly User Test yapıyoruz. Ben de kullanıyorum. Türkiye'nin dört bir yerinde L T E'yi kullanmaya başladık.
Çok yüksek bir rekor hızlara ulaşıldı testlerde bildiğim kadarıyla.
Şimdi burada e, hızı ve performansı belirleyen iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi spektrum ve spektrumun kapasitesi ve ona yaptığınız yatırım. Ki biz burada elimizden gelenin en iyisini yaptık. En yüksek spektrumu aldık. Çok da ciddi yatırım yapıyoruz. İkincisi de e, kullanıcıların terminalleri. Terminaller de şu anda değişik kategorilerde terminaller var. Ee, özellikle üç yüz yetmiş beş megabit'i destekleyen terminal sayısı şu anda az ama onun da geldiği zaman üç yüz yetmiş beş megabit hızı görecek e, bir network'ü kuruyoruz şu halihazırda.
Şimdi bir Nisan'dan itibaren çok güzel hızlarda internette mobil olarak kullanıyor olacağız. İlk etapta siz öngörünüz nedir? Türk halkı en çok neyi kullanacak ya da nasıl faydalanacak bu aşırı hızlardan?
Şimdi biz trafiğin analizini yaptığımızda şunu görüyoruz. Ee, Türkiye'de data kullanımı üç kat artıyor. Hmm. Ama bunun içerisindeki mobilin artışı altı kat. Ve önümüzdeki dönemde üç yıl içerisinde altı kat daha büyüyecek. Onun da içine baktığımızda en çok tüketilen malzeme video. Yani video tüketimi hızla artıyor. İkincisi sosyal medya. Onun dışındaki uygulamalar zaten belirli bir miktarda data tüketiyor. Dünyada da bu trend böyle. Yani dışarıdaki operatörlerle yaptığımız benchmarklarda onlar şunu söylüyorlar. Muazzam bir video trafiği oluşuyor. Artık networkler aslında video taşıyan e, networkler haline geliyorlar. Biz de bu anlamda video optimizasyon konusunda ciddi bir yatırım yapıyoruz. E, videonun etrafında gelecek yeni servisler var. Bugün biz e, Turkcell T V'yi veriyoruz. Ama bizim T V platformumuz üzerinde farklı oyuncular da e, hizmet vermeye başlayacaklar. Bir de geçtiğimiz hafta bir e, lansman yaptık. E, L T E Broadcast diye. Mesela bir canlı yayın içerisinde stadyumda normalde nedir? Bir tane kameraya veya rejinin e, kurgusuna Bağımlısınızdır, izlersiniz. Bir stadyumda maç olurken dört tane ayrı kameradan çekilen görüntünün istediğinizi izliyorsunuz siz. Bu tip yeni uygulamalar gelecek. Yani aslında dört G'de oyunun asıl şeyi e, video olacak. Öyle görünüyor.
Endüstri tarafında da aslında bir hayli işe yarayacak gibi. O konuda e, öngörülerinizi paylaşır mısınız?
Şimdi e, yıllarca machine to machine konuştuk. Makineler arası iletişim aslında bu evrim ge- gerçekleştirdi. Dedik ki bu makineler arası iletişim değil, nesnelerin interneti. dört nokta beş G ile birlikte iki tane yeni şey geliyor. Bunlardan bir tanesi yüksek kapasite data ihtiyacı olan machine to machine uygulamalara ciddi bir backbone geliyor. Bir de L T E Narrowband denen bir teknoloji geliyor. Böyle çok küçük bir şey kullanarak ve enerji verimliliği çok yüksek e, Internet of Things uygulamaları geliyor olacak. Önümüzdeki de bu dönemde bunlar da bizim yaşam konforumuzu artıracak.
E, developer tarafında e, hani Turkcell'den ne gibi destekler görecek bu durumda? Çünkü hani o kitleyle, ekosistemle birlikte çalışması gerekiyor tabii Turkcell'in.
Biz biliyorsunuz bir sürü A P I'mizi açıyoruz. O A P I'lerimizi zenginleştirmeye devam ediyoruz. A P I network'ümüz devam edecek. Geleceğe yazanlarda verdiğimiz programlarda aynı şekilde devam edecek. Artarak devam edecek. Bugün geleceğe yazanlarda e, neredeyse elli bine yaklaştık. E, ya bu önümüzdeki dönemde yüksek kapasiteli bir şebeke, network'ün uçtan uca I P olmasının getirdiği bir yeni bir e, jenerasyon network ve bolca A P I ile inovasyonun önü açılacak.
E, o haberleri de Webrazzi üzerinden tabii paylaşırız biz e, oldukça.
Tabii ki seve seve.
E, o zaman şunu diyebilir miyiz? Şimdi mobil diyoruz ancak ama e, internet bu kadar hızlı olursa, mobil internet bu kadar hızlı olursa evde bizim kabloya ihtiyacımız ortadan kalkacak mı dersiniz?
Şimdi bu teknolojiler birbirini tamamlayıcı. Kabloya ihtiyaç kalkacak mı? Bu sizin kullanım alışkanlığınızla alakalı bir şey. Eğer siz çok çok yoğun yedi yirmi dört e, data tüketen bir noktadaysanız e, kablo bu, kabloya yine ihtiyacınız olacak. Çünkü kotalar ve kapasitelerle ilgili. Günün sonunda e, radyo interface'in belirli bir limitasyonu var. Fiberde neredeyse sınırsız bir şey kullanıyorsunuz. Ama sizin ihtiyacınız belirli bir şeyin içerisinde ve istediğiniz yerde mekan bağımsız kullanmaksa o zaman e, size çok daha büyük özgürlük verecek. Ben bakıyorum, e, kendi işim açısından bakıyorum. E, seyahat ettiğimde çok yoğun mobilim, evime gittiğimde fiber internet kullanıyorum. Ama dünyada şöyle bir gözlem de var. E, sabit interneti kullanan müşteriler evine gittiklerinde telefonlarını artık Wi-Fi'larına bağlamıyorlar L T E geldikten sonra. Çünkü oradaki hızlar Wi-Fi'den bile daha hızlı olduğu için, özellikle A D S L kullanıcıları için, A D S L kullanıcılarında ciddi bir L T E'ye kayış bekliyorum.
E, şey ücretlendirme açısından da bir hayli rekabetçi de oldu ve olmaya da devam ediyor aslında.
Devam edecek, evet.
Çok teşekkür ederim İlker Bey. Görüşmek üzere en kısa zamanda tekrar. E, tebrik ederim bu arada. Çok başarılı ve yoğun devam ediyor teknoloji zirvesi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. E, Turkcell Teknoloji Genel Müdür Yardımcısı Sayın İlker Kuruöz'le birlikteydik. Turkcell Teknoloji Zirvesi'ni yerinde izlemeye devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.